Zagreb'deki evimizi toparladık. Bu kadar. <laughs> Çıkacağız birazdan. Budapeşte'ye doğru devam edeceğiz. Çok tatlı bir evdi ben. Çok sevdim. Yani inşallah yine bir gün buralara geliriz. Bu manzarayı çok fazla sevdim. Çok hoşuma gitti. Nil'in böyle bir okulu olsun isterim. Bardakları da çok beğendim. Rengi tam belli oluyor mu? Çok güzeller. Böyle tatlı bir evdi. Biz biraz dağıttık. Biraz toparlayabildik. Sabah <laughs> Özkan yumurta aldı. Çünkü Nil'in muhakkak beslenmesine dikkat ediyoruz. Yumurta yemesi gerekiyor. <laughs> Hepsini bitiremediğimiz için o da bizimle Macar'a doğru gelecek.
Kim?
Televizyonda da dizi vardı, Türk dizisi. Onu muhakkak eklerim videonun devamına. Böyle keyifliydi. Bye bye. Nil, bye bye. Bye bye aşkım, bye bye. <laughs> 23 Kasım. <coughs> Ay küçük geldi. 23 Kasım 2021. Tekrar Zagreb Katedrali'ne doğru ilerliyoruz. Bugün buradan ayrılacağız. Fakat görmek istediğimiz bir pazar var. Bütün bloglarda okuduğumuz. Orayı merak ediyoruz. Şimdi oraya doğru yürüyoruz.
Aa, şey varmış bak, hemen bağlandı.
Arabamızı buraya yakın
Zagreb şehrinde her yerde otomatik Wi-Fi. Yani ücretsiz Wi-Fi pardon.
Aa, çok iyi.
Ben şimdi bağlanmayı denedim.
Çok güzel.
Bağlandı direkt. İnternet var, gayet de hızlı.
Tamamdır.
Tebrik ederim Zagreb'e.
Evet, şimdi turistler için dev hizmet bence de yani ücretsiz Wi-Fi. Şimdi hava bugün çok güzel. Gayet güneşli, hafif serin. Çok hoş.
Karşıya geçecek.
Market pazar yerine gideceğiz. Bakalım, güzel gezmek istiyoruz orada. Eğer güzel bir ay, yaya şeridinden geçerken çok ürperiyorum çünkü Türkiye'de <laughs> öyle bir şey yok.
Geç geç.
Kural tanımazlar yani. İşte. Katedrale tekrar geldik. Pazar buraya çok yakın. Eğer Nil uyursa biz de bir kahve içeceğiz ya da bir şey içeceğiz orada. Öyle yolumuza devam edeceğiz. Artık hanımefendi bu şekilde. Şahane bir hava ya. Öf yani. Özkan, katedralin içine girebiliyor muyuz?
Sanırım
Markete bakalım da pazara, sonra olmazsa oraya da uğrayabiliriz. İşlerini çok beğeniyorum.
Zagreb Kamp. Girelim.
Evet, market pazar alanına geldik. Kimse maske takmıyor neredeyse. Ben de şu an takmıyorum. Yerel halkın her gün burada satış yaptığı bir pazar yeri burası. Tam önünüzde duran bir kocanız varsa onu sollayın.
Öğlen vakti geldi.
Çok kalabalık bir pazar değil. Ballar var. İçeriye doğru gireceğim. Burası Commerce var. Ajvar. Mandalina.
Dolce Market.
Evet, Dolce Market.
3 kilosu 10 euro. Bir şey alabilir miyiz aslında?
Hı, evet, alabiliriz.
Buranın şurası da güzelmiş. Bak şurada oturabiliriz.
Evet, aynen. Oturabiliriz.
İşte ne yapacağız? Yapmaya patates geldi, soğan geldi gibi. Burası şu an.
Ko te pita za pare, ja sam rekla da nosiš ovo za zečeve.
Ne?
Izvolite.
Ceviz kilosu 80 kuna. Yani kilosu 3 kuna. Thank you.
Hvala.
Thank you.
Thank you.
Evet.
I ovo je sve ručni rad, tradicionalni.
How much this one? Tradisyonel. Tradisyonel Hrvatska.
Hrvatski, Hrvatski ručni rad.
Hırvatistan'ın evet,
Geleneksel Hırvat kıyafeti.
Kostum, folkloristika i tako.
geleneksel kıyafet. Kostüm.
Kostüm çok güzel.
Jel vidite? Imate tako, imate ovo je starinsko.
Aa, etek evet.
Ovo vam je starinsko, to vam je negdje preko 100 godina staro, znate. Ovo.
Bu da
Nek slika to da vidi kako je.
şehir kıyafetiymiş bu da geleneksel.
Elini çek.
Darada diyor ya. Grada Zagreb.
Yeah, this is tradition.
Ay çok güzel.
This is old, 100 years old, all handmade.
Handmade.
Handmade, not
Ha,
El
this time.
tabii
işlemesi diyor.
Yeah, beautiful.
tabii aynen. Oo, good.
Ha, beautiful.
And this is old pattern, tradition. This, yeah, this is tradition
This one.
Aa, kilim işler gibi.
here, this Zagreb, Zagreb, yeah.
Evet.
Zagreb.
And this is not too fancy. And this is beautiful handmade tradition.
Hepsi el yapımı.
This is for you. This is beautiful things.
<laughs> Diyor ki sana çok yakışır. <laughs> Teşekkür ederim.
To jako puno. I to this time, kad je vruće, vruće, yeah, this is very, very nice.
Cold.
Aa.
I make this,
Handmade?
yeah, this is all handmade. This is beautiful things. Not expensive.
How much that one?
This is not for you. For you, I give you a little discount. I like you take something for every time. Then children have. And not too much. This is normal price. It's 250 kuna. This take 150 euro.
150 kuna. Wow. Good price.
Hı.
150 kuna.
This day, only this day.
Sadece bugün özel.
Özkan ne diyor?
Normalde diyor 250 kuna ama seni sevdim ettim diyor görünüşünü. Sana 150 kuna.
<laughs> Çok teşekkür ettiğimi söylüyorum.
Hı hı. We
Anlamıyor. Çok çıkartmasın. Çok teşekkür ederim.
Yeah.
make a small tour.
Yeah.
Yani we Pizzacının ambiyansı çok güzeldi aslında.
Oo, harikaydı.
Böyle bir ambiyans olsun. Ha doğru.
Anlamı var senin için.
Aa ben şimdi
Çiçek pazarı.
Izvolite.
Canım. <laughs> Canım, sen ne yapıyorsun burada ya? Kimden kaçtın? Hangisinden yiyelim? Bir şey yiyelim muhakkak.
Makaronları çek.
Makaron hiç yemem. Kendime bir içecek alacağım. 20 kunada şeyim var. Ne derler? Limitim var. Burada kahveler var. Canım kahve istemiyor çünkü kahve içtim yola çıkarken. Ne alabilirim? Alkollü de bir şey içmeyeceğim. Ha, çok güzel. Nasıl anlayacak? Şurada şimdi bunu. Ay, buradan saçma sapan bir şey alıp çıkmak <laughs> istemiyorum. Yani şöyle şeyler alabilir miyim? Portakallı, elmalı. Acaba şöyle devam edeyim. Multivitaminli falan filanlı. Ice tea alabilirim aslında. Hafif asitli de olsaydı iyi olabilirdi ama çok çok da bilmediğim için ayırt edemeyeceğim. Çok heyecanlıyım. Dolabı açtım. Şu neyse, limonlu ice tea sanırım. Limonlu ice tea. Alıyorum. Umarım güzelsindir limonlu ice tea. Şöyle güzel gezeyim. Yani böyle çevirmeli farklı yolculukta daha iyi oluyor çünkü hepsini bitiremiyorum kapatıp. Daha sonra tekrar içebilirim. Kasaya gidiyorum şimdi. Hello. Sanırım benden hiç haz etmedi çünkü cevap bile <laughs> vermedi. Böyle bir şey oldu yani. Başardım.
10 kuna mı?
Evet.